İçinde Japonya'nın Okayama Hakuto bölgesinden gelen dünyanın en kaliteli ve en pahalı şeftalileri var. Kutu özel paketlenmiş, hemen açıyorum. Her biri tek tek paketlenmiş. Bakın, birbirine değmemesi için neler neler yapılmış kutuya. Japonya'da şeftaliye gösterilen ilgi Türkiye'de insana gösteriliyor mu merak konusu. Bakar mısınız? Bu özel meyveler eşimin annesi ve babası tarafından bize hediye olarak geldi. Tam 20 yıldır bu şirkette üyeler ve her yıl sadece bir hafta sipariş verebiliyorlar. Çünkü bu şeftaliler geç toplanırsa şeftalinin tatlılık puanı düşüyormuş. Ben onların yalancısıyım. Yani lezzet birkaç günle bile değişebiliyormuş ve özel torbalarda güneşten korunarak büyütülüyormuş. Pamuk eldivenle toplanıyor ve tek tek kutulanıyor. Az önce size kutuyu gösterdim. Bu şeftaliler sadece Japonya'da değil, Almanya'dan, Avusturya'dan, Amerika'dan bile sipariş alıyormuş. Bunlar öyle market şeftalisi değil. Dünyanın en kaliteli, en lezzetli ve en pahalı şeftalileri. Adet fiyatı 2500 Japon yeni ile 15.000 Japon yeni arasında değişiyormuş. Yani tanesi 1000 lirayla 2700 lira arasında değişiyor. Eğer seneye sen de bu şeftalilerden tatmak istiyorsan şimdiden sıraya girmen gerekiyormuş. Çünkü satış açıldığı anda sadece bir haftada tükeniyormuş. Japonya'ya dair böyle özel detaylar hoşuna gidiyorsa takip etmeyi unutma. Ben bunu afiyetle yiyeceğim.